Teknik direktörümüzün görevden alınması, ardından üst üste transferlerin gelmesi yani bana çok açık bir seçim hamlesi gibi geldi. Çok kısa hemen şeyi sorayım. Teknik direktörümüz belli midir? Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Transferler konusunda bak adaylığımız bile fayda sağladı. Düşün başkanlığımıza neler yapacağız. Teknik direktör o bize kalmayacak, öyle gözüküyor. Biz gelmeden teknik direktörü seçmiş olacaklar. O yüzden kimi seçiyorlarsa bizim için en iyi teknik direktör odur diyeceğiz ve onu destekleyeceğiz. Bu takımı ben kurmadım, bu takım benim değil gibi bahanelerin altına sığınmayacağız. En iyi oyuncular bizde, en iyi teknik direktör bizde diye yola çıkacağız. Şube sorumlusuyla ilgili geçenlerde basına yansıdı. Aykut Hoca'ya bir teklif yaptım. O da tabii esasında gönlünde teknik direktörlük yatıyor ama sağ olsun bize karşı sevgisi var, saygısı var, değerlendiriyor. Önümüzdeki günlerde belli olur.